Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhaba, adım Cansu, Muşluyum. Kendi içimde yaşadığım pişmanlığımı bugüne kadar hiç kimseye anlatamadım. Birkaç ay önce kanalınıza denk geldim. Bir video, iki video derken attığınız bütün hikayeleri dinledim. Sonra da hikayelerin sizi takip edenlerden geldiğini, yani kendi yaşadıklarını anlattıklarını fark ettiğimde ben de bir şekilde dahil olduğum o kötü olayları yazmak istedim. En azından sizlere yazarak içimi dökmek belki bana iyi gelecektir. Muş'un merkez ilçesinin on beş kilometre kadar uzağında seyrek nüfuslu bir köyde yaşıyordum. Babam ben çok küçükken köydeki bir düğünde havaya sıkılan mermilerden birinin isabet etmesiyle hayatını kaybetmiş. Onu hayal meyal hatırlıyorum. Anlayacağınız babasız büyüdüm. Babam öldükten sonra annem bana hem analık hem babalık etti. Yıllardır köydeki lahana tarlasında işçilik yaparak evi geçindiriyor. Ben de ev işlerine ona yardım ediyordum. Her ne kadar onun tarlada çalışmak istediğimi söylesem de bana sen okuyup güzel yerlere geleceksin deyip çalıştırmıyordu. Hakkını nasıl öderim hiç bilmiyorum. Köyde genelde yan komşumuz olan Bahar ablanın evinde toplanıp kahve içer, sohbet ederiz. Okuldan sonra vaktimiz bu şekilde geçer. Bahar abla yaşça bizden büyük ama bizden başka da arkadaşı yok. O da geçen yıllarda annesini kaybettikten sonra evde yalnız kalınca ona daha çok sık gider olduk. Bir de Bahar abla harika fal bakardı. Çok sık bakmazdı ama keyfi gelince ne dese çıkardı. Bir keresinde bizim gruptaki kızlardan biri yeni evlenmişti. Daha evleneli birkaç ay falan oluyordu. Bir gün Bahar abla onun falına baktığında kocan seni başkasıyla aldatıyor dedi. Nihal kocasını takip ettikten sonra aldatırken suçüstü yakalayıp ondan boşanmıştı. Bir de Bahar abla kimin düğünü olsa bir bahane üretip nedense düğüne gelmezdi. Ya hastayım der ya da kimin düğünü varsa onunla o dönem arasını bozar, düğünden sonra barışırdı. Enteresan birisiydi. Annesi de öldükten sonra babasından kalan maaş ona bağlanınca o maaşla geçiniyordu. Bazen ondayken bizi ürküten şeyler oluyordu. Tuhaf hareketleri vardı. Bir gün Nihal ile beraber ona kahve içmeye gittiğimde Bahar abla salondayken biz de mutfakta kahve yapıyorduk. Salona kulak verdiğimizde yanında sanki birisi varmış gibi fısır fısır birisiyle konuştuğunu duyduk. Kahveleri yapıp yanına gidince abla hayırdır, az önce birisi mi geldi, kimle konuşuyordun dedim.
O da bana yok ya telefonla konuşuyordum deyip geçiştirdi. Ama tedirgin bir şekilde cevap vermişti. Birkaç kez de yine onun evindeyken kızlarla dedikodu yapıyorduk. Bahar abla pek katılmamıştı konuya. Ben kızlarla konuşurken gözüm ona takıldı. Gözleriyle boşta bir şeyi takip ettiğini gördüm. Baktığı yöne baktığımda ortada hiçbir şey yoktu. Bunu kızlarla aramızda konuşurken evde tek yaşamasına ve yaşının geçiyor olmasına rağmen evde kalmış olduğuna bağladık. Bir akşam evdeyken annemle oturuyorduk. Televizyonda dizi izliyordum. Ona dalmışım. Annemin seslenmesiyle kapının çaldığını duydum. Kızlar kapıdaydı. Hadi gel, Bahar'a gidiyoruz dediler. Üzerime bir şey alıp çıktım. Evinin kapısına geldiğimizde içeriden bir çığlık sesi geldi. Telaşla zile bastığımızda bir süre bekleyip kapıyı açtı. Yüzü kireç gibiydi. Abla ne oldu? İyi misin? O ses de neydi öyle dedim. İyiyim ya. Televizyon sesi açık kalmış. Oradan gelmiştir deyince kızlarla birbirimize baktık. Üstelemeyip içeri geçtik. Onda bir şeyler vardı. Günden güne tuhaflaştığını fark ediyordum. Yanımızda Neslihan da vardı bu akşam. O da iki sene önce evlendi. Şimdi kucağında çok tatlı bir kızı vardı. Sevelim diye yanında getirmişti. Herkes onun üzerine titrerken Bahar abla sanki biraz mesafeliydi. Kıza da abuk subuk konuşuyordu. İşte benim çocuğum olunca şöyle yaparım, böyle olacak gibi laflar etti. Neslihan da rahatsız olup fazla kalmadan eve gitti. Sanırım onun kendisinden on yaş küçük olup evlenip çocuk sahibi olmasını kıskanmıştı. Normal çok sıkı fıkıydılar ama ne olduysa evlenip çocuğu olunca ona karşı mesafeli olmaya başladı. Neslihan'la o gün görüştükten birkaç hafta sonra kocasıyla sürekli kavga ettiklerini ve adamın onu dövdüğünü öğrendik. Çok geçmeden de kız evi terk edip babasının evine sığındı. Ona çok üzülmüştüm. Benim köyde yıllardır platonik olarak sevdiğim bir çocuk vardı. Adı Adem. Çok yakışıklı ve akıllı biriydi. Ailesi köydeki varlıklı ailelerdendi. Annem dahil herkes beni bu sevdadan vazgeçirmek için çok dil döktü. Ama ben çocukluğumdan beri ona aşıktım. Yıllardır da bana açılmasını bekliyordum. Ama bir türlü beni görmüyordu. Annemin de beni vazgeçirmeye çalışmasını anlıyordum. Annem onun babasının tarlasında çalışıyordu. Ailesi gelip bizden kız istemez diye düşünüyordu. Sevmek suç mu? Ben ona kafayı takmıştım bir kere. Onunla evlenecektim. Çocukluk hayalimdi o benim. Bir gün Bahar ablanın evinde otururken Adem'in yan komşusu olan Ümran geldi. Benim Adem'e olan düşkünlüğümü bildiği için Adem biriyle gördüğünü söyledi.
Ne görmesi, ne oldu, kim bu anlat diye celallendim. Onu köyün çıkışındaki nehir kenarında suyun dibinde baş başa sarmaş dolaş görmüş. Gördüğü kız da benim köyde hiç haz etmediğim Dilek'ti. Onu da duyunca tam çıldırmıştım zaten. Bağırdım, çağırdım, küfürler ettim. Beni güç bela sakinleştirdiler. Bahar abla ağladığımı görünce yanıma gelip beni kaldırdı. Hadi gel biraz hava alalım deyip beni balkona çıkardı. Arkamızdan balkon kapısını kapattığına emin olup kısık sesle kulağıma, "Sen Adem'in ondan ayrılıp sana aşık olmasını mı istiyorsun?" diye sordu. Abla, bu da soru mu? Tabii ki istiyorum. Ne diye ağlıyorum sence dedim. Tamam o zaman. Yarın öğleden sonra sana haber vereceğim. Ne dersem onu yapacaksın dedi. Gidip yüzümü yıkadım. İçeri geçtik. Tüm akşam boyunca o kıza beddualar ettim. Sevdiğim adamı elimden almıştı çünkü. Bir yandan da Bahar'ın söyledikleri aklımı kurcalıyordu. Ne yapabilirdi ki? Gidip onunla mı konuşacaktı acaba? Saat geç olunca kalkıp eve gittim. Aklımdaki düşüncelerden sabaha kadar uyuyamadım. Öğleden sonra Bahar abla geldi. Hadi gidiyoruz, hazırlan dedi. Ben de üzerimi değiştirip çıktık. Yol boyunca nereye gittiğimizi söylemedi. Bir saate yakın yol yürüdük. Tarlaların arasından geçtik. Büyük ağaçların olduğu bir yerden geçerek bir bahçeye vardık. Bakımsız, uzun zamandır hiç ilgilenilmemiş bir bahçenin içinde terk edilmiş gibi tek katlı küçük bir ev çıktı karşımıza. Abla, burada ne işimiz var bizim? Nereye geldik böyle dedim. Şimdi seninle bir anlaşma yapacağız. Sen benim işime karışmayacaksın. Ne yaparsam engel olmayacaksın. Ben de sana Adem'i o kızdan ayırıp sana gelmesini sağlayacağım. İçeride ne olursa olsun tamam deyip karışmayacaksın dedi. İşin içinde Adem'e kavuşmak olunca çok kurcalamadan tamam peki ne olacaksa olsun dedim. Bahçeden ilerleyip evin önüne geldiğimizde içimde garip bir huzursuzluk hissi vardı. Bir an sanki içime kötü bir enerji hakim oldu. O hissi hiç unutmuyorum. Bahar abla kapıyı çaldı. İçeriden siyah örtülü, suratsız, kem gözlü bir kadın gelip kapıyı açtı. Kadının suratında meymenet yoktu resmen. İçeri girdiğimizde evin duvarlarının renkleri siyahtı. Hayatımda ilk defa siyah boyanmış bir ev gördüm. Duvarlarda asılı bazı Arapça yazıların olduğunu gördüm. Duaya benziyorlardı. Kağıt üzerine yazılmış, yapıştırılmıştı. Bir de bazı hayvan yününden bir şeyler gördüm. Garip bir evdi. Kadın bizi salona davet etti. İçeri geçti. Biz de arkasından geçtik. Salonun ortasında yerde oturdu. Biz de önündeki minderlere oturduk. Hala burada ne işimiz olduğunu anlamaya çalışıyordum. Kadın Bahar ablayı iyi tanıyor gibiydi. İsmine kadar biliyordu. Biraz sohbet ettiler. Sonra da konu bana geldi. Bu kızı neden getirdin bana? Ne yapmamı istiyorsunuz dedi.
Bahar abla da ona, Cansu'nun sevdiği bir çocuk var. O çocuğun da görüştüğü birisi var. Kızdan soğuyup onu terk etsin. Sonra da Cansu'ya bağlansın istiyoruz dedi. O an bir büyücünün evinde olduğumuzu anladım. Ama artık gözü kararttım yani. Adem'in başkasıyla değil, benimle olmasını istiyordum. Büyücü bize malzeme listesi verdi. Bunları alıp gelin dedi. Bir de defalarca beni uyardı. Bu malzemeleri alırken satın aldığın kişiden para üstü alma ve pazarlık yapma dedi. Malzemeleri alıp tekrar gelin dedikten sonra gidip listeleri aldık. Ayırma büyüsü için benden yeşil bir kumaş istedi. Sonra diğer büyü için de kırmızı elma, kırmızı mum ve iplik alıp gelmemizi istedi. Bir de benim ve Adem fotoğrafı gerekiyormuş. Neyse ki ben zamanında onun bir fotoğrafını evlerine gittiğimde almıştım. Tüm malzemeleri alıp ertesi günü tekrar kadının yanına gittik. Tütsüyü yakıp çantadan yeşil kumaşı çıkardı. Kumaşı ikiye kesip bazı kelimeleri tekrar tekrar söyledi. Sonra iki ayrı parçaya ayrı ayrı sardı. Bana bakarak bu iki kumaşı buradan uzak bir köye götür. Her bir kumaşı ayrı ayrı iki caminin avlusuna bırak. Arkana bakmadan oradan çık. Bu işlemden sonra zamanla araları bozulacaktır. Bunu iyi takip et. Ayrıldıklarını öğrenince bana tekrar gelin dedi. Oradan çıkıp baya bir uzaktaki köye gidip cami avlusuna girdim. Avlunun bir köşesine kumaşın bir parçasını atıp oradan çıktım. Sonra daha da uzak bir camiye gidip aynı işlemi yapıp döndüm. Bahar abla büyücü kadının yanında kalmıştı. Akşam onun evinde buluştuk. Yanında kimse yoktu. Abla sen ne yaptın orada? Benimle neden gelmedin deyince bana yaptıklarını anlattı. Şok oldum. Öyle şeyler yaptırmıştı ki. O kadından geçenlerde gelen yeni evli çocuklu arkadaşımız için yuvaları yıkılsın, araları bozulsun diye büyü yaptırmış. Daha önce de Nihal'e falan da büyü yaptıran oymuş. Bana her şeyi itiraf etti. Ben evlenemeyip evde kız kurusu gibi kalıyorsam onlar da mutlu olamayacaklar işte dedi. Onlar evlendiği için hasetinden gidip ayrılsınlar diye büyü yaptırıyormuş manyak. Geçen sefer de Nihal'in kocasına büyü yaptırıp karısını aldatmasını sağlamış. Sonra da falda kocan seni aldatıyor deyip yuvalarını yıktı. İş işten geçtiği için bir şey demedim. Onunla bu iş bitsin öyle tartışmayı planlıyordum. Aradan üç aya yakın zaman geçti. Ve Adem'in o kızı terk ettiğini öğrenince büyücünün dediği üzere saat on ikiden sonra yanına gittik. Bağlama işlemi gece saatlerinde oluyormuş. Yanına gittiğimizde elmayı ortadan ikiye ayırıp içindeki çekirdekleri çıkardı. Mumu ve tütsüyü yaktı. İkimizin fotoğraflarının arkasına annelerimizin isimlerini, kendi isimlerimizi ve yaşlarımızı yazıp iki fotoğrafı yüz yüze bakacak şekilde tutup ateşe götürdü.
Sonra da tütsüyü elmanın etrafında gezdirdi. İki resmi yüz yüze birleştirip elmanın üzerine koyup diğer parçasıyla elmayı da birleştirdi. Sonra defalarca aynı kelimeleri tekrarlayıp durdu. İple elmayı birbirine bağlayıp bir peçete üzerine koyup bana uzattı. Al bunu. Güneş gören bir yerde kendi kendine çürüyene kadar beklet. Çürüdüğünü gördükten sonra elmayı al. Güzel bir ağacın altına göm. Yakın zamanda istediğin olacak. Elmayı gömdükten sonra sürekli bir bahaneyle Adem'in yakınlarında ol. Görsün seni dedi. Eve gidip dediğini yaptım. Elmayı kendi haline bıraktım. Ertesi gün akşam vakti Bahar beni yanına çağırdı. Bu gece burada kalır mısın? Kendimi iyi hissetmiyorum dedi. Ben de olur kalırım deyip kaldım. Akşam beraber yemek yedik. Sonra balkona geçip kahve içerken bir de sigara yaktık. Bahar lafa girdi. Beni yargılıyorsun değil mi? Yaptıklarım yüzünden dedi. Evet. Bunu nasıl yaparsın? İnsanların yuvasını nasıl yıkarsın Bahar? Yazık değil mi dedim. Güldü. Peki senin yaptığın neydi? Sen de sevenleri ayırmadın mı şimdi? Benden ne farkın var ki şu an dedi. O an Bahar'a cevap veremedim. Haklıydı çünkü. İkimiz de insanların kaderleriyle oynamıştık. Galiba bu yüzden evde kaldım ben. Bu işlere bulaşmanın bazı bedelleri oluyor Cansu. Geceleri hiç uyuyamıyorum. Kabuslar görüyorum. Karabasanlar. Bazen bana görünen şeyler oluyor. Beni korkutuyorlar. Derken salondaki sehpanın yere düşmesiyle irkildik. O da ne dedim. İşte yine başlıyorlar. Geldiler dedi. Ablana geldi. Ne diyorsun? Bu sesle ne dememe kalmadan içeriden takır tukur sesler yükselmeye başladı. Korkarak içeri girip baktığımda bazı eşyaların yerde olduğunu gördüm. Bu da neydi şimdi? Bahar arkama yapıştı. Benimle o da içeriye bakıyordu. Bir anda koridordan diğer odaya geçen simsiyah bir gölge gördüm. O an salon ışıkları kapandı. Elektriklerin kesilmesinin sırası mıydı şimdi diye söylendim. O geçen şeyi sen de gördün mü abla dedim. Elektrik kesilmedi. Bunu onlar yapıyor Cansu dedi. Korkudan altıma kaçırmıştım. Telaşla telefonumu cebimden çıkarmaya çalışıyordum. Ellerim titrediği için biraz uğraşmak zorunda kaldım. Telefonu çıkarıp feneri açtığımda tam karşımda insanı andıran iki silüet öyle duruyorlardı. Çığlık atarak mutfağa kaçtım. Bahar abla salonda kalmıştı. En son korkudan diz çöküp ağlıyordu. Mutfağa girmemle beraber mutfağın kapısı üzerime kapandı. Korkuyla ellerimi açıp dua etmeye başladım. Ama kelimeler ağzımda düğümleniyordu. Hala az önce gördüklerimin şokundaydım. Ağlamaya başladım. Allah'ım ne olur yardım et diye bağırıyordum. Evin bütün pencereleri kapalı olduğundan sesimi kimseye duyuramadım. İçeri Bahar ablaya seslendim ama o da beni duymadı. Mutfaktayken birkaç bardak büyük bir gürültüyle yere düştü.
Bütün cam parçaları yerlere saçıldı. Telefonun feneriyle mutfağın içine bakarken bana doğru yaklaşan o silüeti gördüm. Kafayı yemek üzereydim. Elim ayağım titriyordu. Üzerime doğru yaklaşırken içeriden Bahar ablanın çığlık sesleri gelince ona gitti. Ben de yardım etmek için arkasından salona koştum. Bahar abla ayakta, hareketsiz bir şekilde başı öne eğik duruyordu. Abla iyi misin diye seslendim. Kafasını kaldırıp bana bakınca gözleri çok korkunçtu. Kıpkırmızı olmuş ve patlayacakmış gibi pörtlek şekilde açıktı gözleri. Abla kendine gel, ne oldu sana, iyi misin, korkutma beni diye bağırdım. En ufak tepki göstermedi. Bir an elindeki bıçağı fark ettim. Yavaşça bıçağı bileğine doğru götürerek kendi bileğine kesik attı. Gözünü bile kırpmadan yaptı bunu. Abla ne olur kendine gel, ne yapıyorsun, Allah aşkına kendine gel lütfen dedim. O sırada üzerime doğru gelmeye başladı. Koridordan da az önce gördüğüm şey bana doğru geliyordu. Korkuyla çığlık ata ata bağırmaya başladım. Sağlıklı düşünemiyordum. İnanılmaz derecede korkunç bir şeyin içindeydim. Hepsi birden bana doğru gelince bağıra bağıra kapıya koştum. Güç bela kendimi dışarı atabildim. Merdivenlerden koşarken peşimdeki gölgeyi fark ettim. Asla durmadan devam ediyordum koşmaya. Evin dışına çıktığımda sokaktaki tüm lambalar sönmüştü. Etraf zifiri karanlıktı. Evin önüne geldiğimde Bahar'ı balkondan bana bakarken gördüm. Öyle ürkütücü görünüyordu ki anlatamam. Bahar'a bakarken yanına o gördüğüm iki şey geldi. Sağında, solunda duruyorlardı. Onlar geldikten sonra Bahar abla yavaş yavaş ilerledi. Çok sıradan bir şey yapıyormuş gibi şaşkın ve korku dolu bakışlarımın arasında balkonun demirlerine çıkıp kendini boşluğa bıraktı. Yere düştüğündeki çıkan sesi aklımdan bir türlü silemiyorum. Abla diye bağırarak yanına koştum. Kafası tamamen paramparça olmuştu. Oracıkta can verdi. Eve koşup annemi uyandırdım. Polisi aradık. Gelip onu götürdüler. Beni defalarca sorguya çektiklerinde tüm olanları anlatmak zorunda kalmıştım. Büyücünün evini onlara anlattığımda gidip kadını tutukladılar. Beni de bir gece nezarette beklettiler. Yaptıkları incelemelerden sonra suçsuz olduğum anlaşılınca saldılar. Tüm köy bizim hakkımızda konuşuyordu. Bahar'ın yaptıkları ortaya çıkınca cenazesine benden başka hiç kimse gelmedi. Bitik bir durumdaydım. Bu işten kendimi de sorumlu hissediyordum. Günlerce ağladım, kendimi parçaladım. Benimle de hiç kimse konuşmuyordu.
Annem bile bana tavır aldı. Geceleri olanları düşünmekten gözüme uykular girmez oldu. Oturup düşününce bunları nasıl yapabildik diyorum. İnsan nasıl bu kadar alçalır, cahil olur? Ben nasıl bu kadar kör olabildim? Değer miydi? Onca şeyden sonra psikolojim allak bullak olmuştu. Bazen kendimi boşluğa dalarken buluyordum. Halim içi değildi. Kiminle dertleşmek istesem yüz çeviriyordu. Bahar'ın yaptıklarından beni de sorumlu tutuyorlardı. Annem de ona benim yardım ettiğimi söylemişti. Artık insanların aklına her türlü senaryo geliyordu. Buna alışmaya çalışsam da yapamadım. Birileriyle dertleşmeye ihtiyacım vardı. Ama bir Allah'ın kulunu bulamadım. Her gün Bahar'ın mezarına gidip derdimi ona anlatıyordum. Ona çok kızıyordum. Neden böyle şeylere kalkıştı ki? Beni neden bulaştırdı? Aklımın ucunda bile olmayan şeyleri yaptırdı bana. Kendimi iyi hissetmek için onu suçluyordum. Evet, suçlu olduğu doğruydu ama ben de suçluydum. Kendim derslere vermeye çalıştım. Oturup odama kapandım. Günlerce ders çalışmayı denedim ama yok, onu da başaramıyordum. Bir türlü kafamı toparlayamıyordum. Geceleri gördüğüm kabuslardan artık aklımı kaçırma raddesine gelmiştim. Kaçınılmaz sonuna yüzleşmeye çok yakındım galiba. Yapacak başka bir şey gelmiyordu aklıma. Evdeki sandıktan rahmetli babamın silahını alıp çıktım. Köyün çıkışındaki nehir kenarında oturup ağlamaya başladım. Neden ben diye haykırıyordum. Elimde tek bir mermi vardı. Onu silaha takıp silahı başıma dayadım. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordum. Parmağımı tetiğe götürdüm. Sıkmaya karar verip çekerken bir anda birisi telaşla silahı elimden aldı. Ayağa kalkıp baktığımda karşımdaki kişi Adem'di. Yapma. Daha görecek çok güzel günlerimiz olacak deyip bana sarıldı. Ona öyle sıkı sıkı sarıldım ki hüngür hüngür ağlıyordum. Sonra biraz sakinleşince oturup ona yaptığım her şeyi anlattım. Hepsi seni kazanabilmek için. Bir kez olsun beni sevmen için dedim. Gözlerime bakarak seni anlıyorum, seni seviyorum ve hep sevdim dedi. Silahı nehrin akan suyuna doğru fırlatıp elimi tuttu. Gözyaşlarımı silip başımı omzuna yasladı. O gün yeniden doğduğum gündü. Yeni bir başlangıç yapmış gibiydim. Her şey bitti derken güzel günler ardı arkasına geldi.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.